Hedef analizinizi isimli yayınımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hedef analizini yaşam amacımızla birleştirme, yaşam amacımıza ne kadar fayda sağladığının tespit edilmesi konusunu sizlerle konuşmuştuk. Yaptığımız çalışmayı bitirdikten sonra geri aldığımız bütün geri bildirimlerle birlikte kendi değerlendirmemizi de yapıp mevcut sonuçlandırdığımız çalışmamız hakikaten gönlümüze sindi mi, içimize sindi mi ve içimizdeki o yaşam amacımızla 0 ile 10 arası ne kadar örtüştü? Bunu yeniden o çalışmamızı bitirdikten sonra bir değerlendirmeye tabi tutalım ve orada da 9 veya 10 çıkıyorsa biz hedefimize ulaşmışız demektir. Daha düşük alanda çıkıyorsa neden o düşüklüğün oluştuğunu, yeniden bu çalışmayı yapıyor olsaydım neyi farklı yapar ve yaşam amacıma tam olarak hizmet etmesi için hangi adımlarımı farklı yapardım sorusunu sorup oradan ulaştığımız cevapları da bir kenara not edelim. Bir sonraki hedeflerimizde, çalışmalarımızda bize rehberlik edecektir, bize destek olacaktır, bize bir rota oluşturacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi kısa bir hedef belirleme ve hedef analizi ile ilgili kısa bir nefes çalışması yapıp ondan sonra sizlere Allah'a ısmarladık demek istiyorum. Rahat bir şekilde oturalım. Sırtımız dik, gözlerimiz kapalı, ayak tam olarak basan elimiz, kolumuz rahat bir şekilde. Gözlerimizi kapatalım, derin bir nefes alalım. Burnumuzdan kendi hızımızda derin bir nefes alalım. Aldığımız her bir nefesin bütün bedenimizi Şafi ismiyle Rabbimizin dolaştığını, maddi manevi bütün kirlerden arındırdığını, şifalandırdığını ve toplamış olduğu bütün negatiflikleri ağzımızdan bir mumu üfler gibi siyah bir dumanıyla birlikte o maddi manevi bütün kirleri attığımızı hayal ederek, imajine ederek dışarı üfleyelim. Tekrar yeniden derin bir nefes alalım. Kendi hızımızda aldığımız nefesimizi bütün bedenimizin dolaşmasına, bütün bedenimizde dolaşmasına, maddi manevi bütün kirleri toparlayabilmesine müsaade edelim.
Ve toplanan bütün negatifliklerin siyah bir duman gibi ağzımızdan bir mumu üflercesine sakin bir şekilde üfleyelim ve vücudumuzun tepeden tırnağa rahatladığını, huzur bulduğunu hissedelim. Ve kendimizi en sevdiğimiz yerde, burası bir deniz kenarı olabilir, bir kumsal olabilir, bir kumsalda yürüyüş olabilir. Uzay boşluğunda kendimizi en rahat hissettiğimiz şekilde kuşlar gibi süzülmek olabilir. Bir ormanda yemyeşil ağaç ve çiçeklerin içerisinde şırıl şırıl akan bir dereyi, bir ırmağı, bir şelaleyi seyrettiğimiz yer olabilir. Kendimizi en huzurlu, mutlu hissettiğimiz yerde kendimizi görelim. Ve orada önümüzde bir tahta var ve bir kalem var. Buraya derin bir nefes alalım tekrar. Aldığımız nefesin bütün bedenimizi kuşattığını, huzur ve mutluluk verdiğini, yaşam amacımızı bulmaya niyet ederek bizi yaşam amacımıza götürecek olan hedeflerimizi o tahtaya yazmaya başlayalım. İlk aklımıza hangi hedeflerimiz geliyorsa onları Bismillah deyip yazalım arkadaşlar. Birinci hedefimizi yazalım, yazdığımızı görelim ve onu sesli bir şekilde telaffuz edelim. Kulağımız da duysun, gözümüz görsün, kulağımız duysun ve duyup gördüklerimizi de bedenimizde hissedelim. Bizi heyecanlandırıyor mu? Sevinç içerisinde kalbimizin, bedenimizin hangi bölgesinde bir heyecana, bir mutluluğa sebep oluyor? Onu da tespit edelim. İkinci hedefimizi yazalım. Görelim yazdığımızı, dilimizle telaffuz edelim, kulağımızla duyalım ve bedenimizde hissedelim. Etraftaki sesleri de duymaya çalışalım. Bizi mutlu eden, huzur veren, en mutlu olduğumuz yerdeyiz. Üçüncü hedefimizi de yazalım. Yazdığımız hedefimizi görelim. Gördüğümüz hedefimizi okuyalım ve okuduğumuzu da yüksek sesle tekrar edip duyalım. Ve bedenimizde karşılığının ne olduğunu, hangi güzelliklere, huzura vesile olduğunu, neresinde vücudumuzun hissettiğini de değerli arkadaşlar görmeye, bilmeye çalışalım. Dördüncü hedefimizi aynı şekilde yazalım, telaffuz edelim, heyecanını duyalım, hissedelim.
Bu şekilde bir yandan kendi hızımıza nefes almaya, bir yandan da bizi yaşam amacımıza ulaştıracak, kendimize, etrafımıza, bütüne faydalı olacak hedefleri belirliyoruz. Bunun farkında olarak 5. hedefimizi belirleyelim. Bu şekilde 6. hedefimizi, 7. hedefimizi, 10 hedef belirliyoruz. 12 hedef belirliyoruz değerli arkadaşlar bugün. Her bir hedefimizi görelim, yazalım, yazdığımızı sesli bir şekilde okuyalım ve onu duyalım. Duyduğumuzda vücudumuzun hangi kısmında o heyecanı, mutluluğu, huzuru hissediyoruz, ona da bir bakalım. Hedefimizi bu şekilde yazmaya ve 12 hedefe ulaşıncaya kadar yazalım. Ben birkaç dakika burada sizlere müsaade edeceğim. Hedeflerimizi yazalım. Akabinde çalışmamıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hedeflerimizi yazdık, tamamladık. Şimdi şöyle bir adım geriye çekilip o hedeflerimizin yazıldığı tahtaya bütün olarak şöyle bir bakalım. Bütün bu yazdıklarımız bizi yaşam amacımıza ulaştıracak olan hedeflerimiz. Bu hedefleri kabullendiğimizi sağlıkla, kolaylıkla, keyifle, neşeyle, ağız tadıyla ve sevdiklerimizle birlikte bize bu hedefleri gerçekleştirirken destek olacak olan arkadaşlarımızla kolaylıkla buluşacağımıza olan inancımızla bu niyetle bakalım. Ve şöyle niyet edelim. Allah'ım, yaşam amacımı sağlıkla, kolaylıkla senin rızana uygun bir şekilde bulabilmeye niyet ediyorum. Yaşam amacımı bulabilmem için bana destek olacak olan seni seven ve senin sevdiğin kullarını bana arkadaş eyle. Burada belirlemiş olduğum hedeflerimi yaşam amacıma hizmet eden hedefler olabilmesini nasip eyle. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ağız tadıyla maddi manevi bolluk, bereket içerisinde bu hedeflerimi yapabilmeyi bana nasip eyle. Şimdi elimizdeki kalemle arkadaşlar Yazmış olduğumuz, hedefleri yazmış olduğumuz tahtamızın etrafını bir şekil, bir çember içerisine alalım ve onu belirgin bir şekilde hedeflerimizin yazılı olduğu 12 hedefimizin etrafına şöyle büyükçe bir çember çizelim ve arkadaşlar her ne zaman bir çember görürsek bu bizim çapamız olsun ve biz her bir çember gördüğümüzde 12 hedefimizi ve bu hedeflerin bizi yaşam amacımıza ulaştıracağını hatırlayalım. Tekrar 3 defa derin bir nefes alıp verdikten sonra yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Hayırlı olsun, şifa olsun değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepimiz için, sizler için ve daha sonra izleyecek olan arkadaşlar için bir hedef analizi, hedef belirleme ve bunu çapalama yönünde böyle ufak bir çalışma yapmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Her pazartesi sizlerle inşallah burada buluşabilmeye niyet ediyorum. Cumartesi günleri de kadirozdemir.tv Instagram adresinde de canlı yayınlarımız devam ediyor.